Evet, merhaba. Şimdi arabamızın yağını değiştirmeye gidiyoruz. Audi Store'a mı gidiyoruz?
Audi dealership'e gideceğiz. Size en güzel yeni Audi'ler göstereceğiz. Hayalimdeki arabaya göreceğim. Audi R8 inşallah bir gün onu alacağım.
R8 incelemesi yapacağız ama Amerikan modeli. Paketler daha farklı geliyor. Gidelim görelim bakalım. Bir de arabanın yağını değiştireceğiz. Arabamız Audi A6 Quattro. Mücahit abim güzel bakıyor arabaya. Kendi de değiştirmiyor yağını. Gidip direkt her gün her şeyi bakımını yerinde yaptırıyor. Garantisi olduğu için ücretsiz mi oluyor veya
Ücretsiz değil ama bu arabanın bakımını dealership'te yapmazsan, herhangi bir başka yerde yapsan onun history'sine, record'una geçmiyor işte. Ondan dolayı arabanın fiyatı daha çok düşüyor.
Geçmediği için.
Araba bakımsız olarak görünüyor. Yarın öbür gün arabayı değiştirdiğinde sıkıntı olur. Daha çok zarar eder.
O zaman zarar etmeyelim diyoruz. Audi dealership'e gidelim abi.
Öyle.
Ben arabamı buldum. Evet, gördüğünüz gibi R5, Audi'nin R5 modeli 2019 model. Fiyatını şimdi sorduk. Fiyatı 84.000 dolar ama 10.000 dolar bir indirim yapıyorlar. 74.000 dolara geliyor.
Koronavirüsten dolayı satışlar iyi değil.
Koronavirüsten dolayı satışlar iyi olmadığı için 10.000 dolar bir indirim var. Onu da zaten ön cama koymuşlar.
Bankadan kredi çekersiniz şu anda.
Bankadan kredi çektiğinizde gerçekten şu an %0 faiz ödüyorsunuz. Aylık bir 2000, 1500 dolar, 2000, 1500-2000 dolar civarına bu aracın sahibi olabilirsiniz.
Araba ayrıca Quattro. İçini görüyorsunuz carbon fiber. İç donanım harika. İki kapılı.
Gördüğün gibi şuradaki detay. Kırmızı renk.
İşte sunroof'u var.
3000 motor. Yani sen istersen bu arabayı alabilirsin ama gidiyorsun hala A6'ya biniyorsun.
Şurası.
Yaslanalım, yaslanalım. 19 model. Kaç marka bilmiyorum.
Quattro 3000 motor. Güzel detayları var. Tam bir spor araç. Yani Amerika'da kolay kolay Audi'yi tercih etmezler. Tercih etmeme sebepleri pahalı olarak görüyorlar. Bir Camaro daha uygun yerli olduğu için. Alman arabaları ama her zaman sağlam, çok saygı duyuyorlar. En pahalı araçlar Alman arabaları diyebilirim. Sen ne düşünüyorsun Mücahit abi o konu hakkında?
Audi aldığıma göre aynen katılıyorum.
Ama gelelim gerçek aracımıza. Araba burada. Bunun fiyatını sormak bile istemiyorum.
Fiyatları 150 bin 200 bin dolar arası. Audi R8.
150-200 bin dolar civarı. Bunda bir ok yapmamışlar, zaten bunu satmışlar. Ve 10 motor
Tamam mıyız?
100 kilometre hıza kaç saniyede çıkıyor? Detaylarını sen daha iyi biliyorsun. Evet, şimdi Nissan 2019 Nissan Armada SUV 34.000 dolar fiyatı var bu aracın. Ortalama aylık 500 dolar ödeyerek bu aracın sahibi olabilirsiniz. 36 48 ay vade mi yaparlar?
Değişir, 60, 72 ay, 84 ay, istediğin şekilde vurutabilirsin.
Yani yükseldikçe fiyatı da artabiliyor tabii ki ama krediler şu an sıfır Amerika'da. Gördüğünüz gibi Nissan Armada SUV. Amerikalıların çok tercih ettiği araçlardan Japon arabası. SUV çok tercih ediliyor özellikle Amerika'da. Bir sonraki arabaya bakalım. Şöyle gidelim istersen abi. Bakalım ne yazıyor fiyatlar. Yine
Şu
2019 Nissan Armada SL. Buna da bir 36.500 dolar demişler.
bilmem görebiliyor musunuz fiyatı?
Yeni model olduğu için gözüküyor.
Şöyle.
36.500 dolar demişler. Hızlı hızlı geçeceğim. Arabaları böyle çok tanıtmaya falan gerek duymuyorum. Sadece fiyatlar merak ediliyor çünkü.
Ama şu anda araba almak için en uygun zaman, koronavirüsten dolayı araba satışları durmuş. Parası olan aslında kazanabilir.
Kesinlikle. Ama Amerika'da araç aldığınız takdirde yani zarar etme ihtimaliniz çok yüksek. 2019 GMC Yukon X-Large bir araç var yine. 48.000 dolar demişler. Yerli bir araç ama Amerikalıların çok çok tercih ettiği bir araçlardan. SUV. Özellikle bu bölgede soğuk olduğu için, karlı olduğu için SUV araçlar çok tercih ediliyor.
Ve pick-up'lar.
Ve pick-up'lar dediğim gibi. Mücahit abinin 2019 Chevrolet Silverado 37.000 dolar demişler bu araca da. Birazdan Audi Dealership'e yine gittiğimizde çok güzel araçları tanıtacağım size.
Ford'ları tanıtalım.
Ford'lara gidebiliriz. Nissan'lar var.
Silverado aynı şekilde.
Chevrolet. Yemin ederim markası Yine 2019 Chevrolet Silverado 2500 motor.
50 bin.
50 bin dolar demişler. 2015'ine. Ama gerçekten tank gibi. Şöyle bir yakın detay çekim yaparsan. Tank. Bildiğin tank yani. Bunda ateş etmeye falan her yere gidebilirsin. Tank gibi. Can alıcı noktaya geldik. Bir Camaro. Eskiden Mücahit'in de bir siyah Camaro'su vardı. Zaten biz onunla tanışma hikayemizde Camaro'la olmuştu. Sen de 2016 mıydı, 2015 miydi?
Bendeki 2012'di. Şu Camaro 2015 model SS ama 6.2 motoru var.
2012, çok özür dilerim.
Çok hızlı bir motor ama yakıtı da ona göre bayağı iyi.
Bastığın zaman
Amerika'da yakıt ucuz olduğu için sıkıntı olmaz. İki kapılı güzel araba ama bol bol speeding ticket alıyorsunuz. <laughs> Öyle bir sıkıntısı var. Asıl satma nedenim oydu. Sürekli polislerin beni takip ettiği bir arabaydı.
bu arabayı da binip de hız sınırını aşmamak zaten zor olur.
<laughs> Nasıl? Ben zaten aldım yani. Ya elimde değil çünkü ayaklarının altında öyle bir güç var ki dokunduğun gibi araba yerinden uçuyor ya.
Dokunduğun zaman gerçekten muazzam. Çok yani her Türk'ün bir hayalidir Camaro, Mustang. Amerika'nın rüyası diyebiliriz.
Camaro mu güzel, Mustang mi tartışılır.
Ben Camaro diyorum.
Ben Camaro'yu beğendim.
Ben Camaro'cuyum. Mustang.
Şu an yanında da Mustang var, onu da gösterebiliriz.
Şimdi hemen Mustang'e geçelim. Ford Mustang. V6 motor. 22 bin dolar fiyatı var. Düşünsenize 22 bin TL'ye 22 bin TL'ye Ford Mustang alıyorsunuz. Keşke Türkiye'de bu imkanlardan faydalanabilsek, alabilsek Türkiye'de ama. Ya şu an bu araç benim kredi skoruma göre bana çıkıyor. Aylık ortalama 300-400 dolar ödeyerek bu aracın sahibi olabilirim.
İstersen daha düşüğüne de çekebilirsin.
Çok daha da düşüğe çekebiliriz. Örnek veriyorum. Peşin olarak 5000 dolar öderim. Vade sayısını çok yükseltirim. Zaten kredi oranı sıfır şu an. Bu aracın sahibi olabilirim.
Amerika arabalarında ikinci el veya birinci el fark etmez, araba alış satışlarda büyük zararlar ediliyor.
Zarar ediyorsunuz, evet.
Türkiye'de böyledir. İkinci el araç aldığın zaman aslında bazen para bile kazanabiliyorsun.
Bir yıl düşmesi bile büyük etki ediyor.
Evet. Çok etki ediyor. Onun için Alman arabalarını aldığın zaman değerleri Amerikan arabaları kadar çabuk düşmüyor.
Kesinlikle. Ve benim kendi bir kişisel tespitim, Amerikalılar en çok Toyota'yı tercih ediyor. Yani şuradan yolu çeksek 20 aracı saysak kesinlikle 5 tanesi Toyota çıkar. Çünkü aksamları çok sağlam. Sizi sanayiye götürmez. Burada sanayi ücretleri çok pahalı.
Saatlik başı çalışıyorlar. Saatlik çalıştıkları için gerçekten ciddi rakamlar. Örnek veriyorum, 2000 dolara bir araç satın alsanız onun bir aksamı bozulsa size masrafı 3000 dolar çıkabilir. O yüzden çok mantıklı olmuyor. Ama şu araca binmek <laughs> imkansız değil. Şimdi arabamızı yaptırdık. Yağ değişimleri yapıldı. Efsane bir yemeğe götürüyorum Mücahit'i. Hu-hot Moğol yemekleri. Moğol yemekleri çok meşhur Amerika'da. Amerika genelinde Moğol restoranları var. Çin restoranları var. Tay restoranı var. Türk restoranı Nusret'ten sonra <laughs> Cengiz Han lezzeti.
Cengiz Han lezzeti.
Farklı bir konsept. Bence Türkiye açılsa tutar. Bakalım, gidelim görelim. Evet. Restorana geldik. Hu-hot Mongolian. Cengiz Han'ı da koymuşlar direkt buraya. Cengiz Han detayları. Eski Moğol figürleri. Yine Cengiz Han. Burada menümüzü görüyorsunuz.
Right here.
Şimdi 26 dolar ödedik. %5 tip attık.
Some veggies. And then when you go up, you'll add 5 to 6 ladles per bowl. That'll help it cook up on the grill.
Şimdi can alıcı noktaya geldik. Tabağımızı alıyoruz eldivenlerimizle birlikte. Evet, tabağımızı aldık. Şimdi ne istiyorsak noodle kısmından istediğimiz noodle'ı seçiyoruz. Ben az bir noodle alacağım tabağıma. Ardından hangi etten istiyorsan tabii ki biz chicken <laughs> pork'u tercih etmiyoruz.
Chicken. Tabii ki pork alacağız.
Domuz yemiyoruz. O yüzden Mücahit Bey'imiz yine tavuğa abandı.
I like the crab too ya. Ha?
Evet. Ben tavuğumu aldım. Buraya chicken breast de varmış. Şimdi veggie kısmı. Veggie kısmını da doldurabiliriz. Kabak. Rendelenmiş kabağımız. Şuradan biraz bezelye alalım. Mushroom vazgeçilmezimizdir. Veggie'de.
Biraz havuç atalım. Ispanak güzeldir. Şu an Abdülkadir hocam geldi aklıma. Olsaydı bunların hepsinden <laughs> atardı. Jalapeno her zaman güzeldir. Ve buradan da istediğimiz sosu seçiyoruz. Birazcık soya. Evet, buraya geldik. Şimdi burada bizim için pişirecekler. Tabağınıza seçiyorsunuz. 13 dolara istediğiniz kadar et doldurabilirsiniz. Evet, şu an bizimkileri pişiriyor.
Okay, sounds good.
Burada bayağı sıra oluyor. Zaten 4-5 tane aşçı çalışıyor. Evet, sanırım koronadan dolayı çok yoğun değil. I recording for my YouTube channel.
What's that?
I recording for my YouTube channel.
Okay, excellent. Hello, YouTube channel.
I am new user now.
What's that?
I am new.
Okay, very nice.
Evet. Mücahit Bey'imiz normalde her şeyi çok sevmez ama burayı beğendiğine eminim. Sistemi beğendiğine eminim.
Yemeği daha yemedik, bakacağız.
Yemeği yemedi ama şimdi şöyle. Oradan sağlıklı bir şekilde tabaklarımıza koyuyoruz. Sonra burada gözümüzün önünde pişiyor.
Evet, öyle.
Ne kullandığını vesaire görebildiğimiz için. Yemeğim de hazırlanıyor.
All right, and there's that back for you.
Thank you so much, sir.
Of course, you enjoy. Take care.
Thank you. Evet, yemeğimiz hazır.